Evet, Rim World sezon 4 bölüm 19'a hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki bölümde aha buradaki mülteciler geldi. Aha buradaki mülteciler. Aramıza birkaç kişi katıldı. KY mesela katıldı. Mills katıldı. Yani insanlar katılıyor yavaş yavaş. Yemek, inanılmaz derecede yemek sorunum var. Etim var. Azıcık yemeğim var ama yine de yetmiyor. Yine de yetmiyor. Buradaki ışık sorunu neyden kaynaklı? Bunlar yan güç yolu. Kanka şunu bir yapar mısın? Şunu bir yapar mısın? Şunu bir yaparsan. Şunu da yap. Şunu da yap. Tamam. Işıklarımız yavaş yavaş geldi. Bunu da yıkabilirim. Buna işim yok. Buralara ışık atacağım. Burayı şey olarak yemekhane yapacağım. Şuraya yemek kısmı, şuraya yemek deposu, yemekhaneyi de bu arada bir yerde yapacağım. Herkes sıkıntılı, herkes sıkıntılı. Bilmiyorum nasıl yapacağız, nasıl gidecek. Şurada kapı olacak böyle. Sanırım bu yeterli olur. Görev diyor. Görevde bir tane asker kurtarılacakmış. Yağmacıları bunları saldırmış. Bunları mekik ganimi. Mekiği parçalayabilir ve yağmalayabilir. İyi niyet onur. Ama Foxy şu an yok. 12 saati var. Foxy ile Mert o ve ne üzebilir. Bebek sana ne verelim? Bebek al bakalım hafif makineli. Sana Dark Future bir operasyon yapayım abi. Var mı ilaç hiç elimde? Şöyle bakıyorum. Yok. İlaç niye hiç yok ya? Ha varmış 49 tane. Tamam. Sana tahta sağ bacak. Tahta sağ bacak kankam. Sen gel buraya iyileşene kadar bir dinlen. Diyorum oraya da sana operasyon yaptırtacağım. Şimdi şöyle bir yalandan yapılıyor bir işler. Şeyler yapılıyor abi. K'ya yemek yapıyor falan. Curum oraya şuna bir operasyon yaparsan çok memnun olurum. Max K'ya yemek yapıyor. Bu gayet iyi. Sera ne yapıyor? Sera kim lan gene? Hemen. Başarım aldık bu arada. Sizi uyutmam gerekecek mi? Yok. Sera yok. Max de yok. Tamam abi. Siz ne zaman gideceksiniz? Yani teklifi. 7 hedef kaldı. Bunları öldürürsem Ona'nın ölmesini istiyormuş. Ona ölü zaten. Ha, ya da böyle bir şey yapacağız. You can choose to kill or sell harvest without diplomatic consequences. Allah Allah. Abi o zaman bunlardan sıkıntı yok ise ben ha bunların hepsinden bir tane çıkartayım. Kızdırsın abi. Kızdıracaksa kızdırsın. Madem. He dur, Curumora senden çıkarmayacağız koçum. Hepsinden çıkartayım abi ben. Ne kaybedeceğim ki? Hiçbir şey. Sosyalliği iyi olan kim var? 1, 0, 0 neredeyse. Şu fena değil. Saraja kötü. Bu da kötü. AY de kötü. Max en iyi Max. Gel bakayım. Ne istiyorsunuz? Cem'i istiyorsunuz. Vermem. Kraliyet haraç toplayıcısı.
Bundan vereyim ya 40 tane. Olmaz mı? Olmuyor. Veremem. Hediye versem hiçbir şey fark etmez. Kraliyet, üzgünüm. Veremem. Şimdi Dark Future yürüyebilecek durumdaysa ben bu Dark Future'ın aşçılık görevini geri vereyim. Taşıma, temizleme, aşçılık. Görev başarısız oldu. They Egypt this to have decided to leave. Diler. Gidin zaten ya. Böyle olmuyordu arkadaşlar. Sizde yani mevzular dönmüyor. Üzgünüm. Size de bir şey veremiyorum maalesef. Tamam, böyle yemeğim bana yeter ya. Bir de bunlar çıkmıştı başıma. Başka sağda solda kurtarılacak biri var mı? Gidin lan. Real Reward mavi onlardan biriymiş. Rejected onun offer. Ne oğlum, yarım yamalak çevirmişler. Abi diyor ya bunu yap diyor ya bir şey yap diyor. Yapmadım abi. Yapacak bir şey yok. Bizimkiler bir iyileşsin, o zaman mevzular çözülecek. Çünkü şu an her şeyden bir tane var. Dark Future yakın dövüşçü. Gel bakalım Dark Future. Sana çelik değil de al ahşap. Ya da al lan çelik al. Mills Nişan idare eder. İdare ederse gel bakalım. K'ye sen de idare edersin. Bu arada demirciliği araştırmışım. Müthiş oldu abi. Yani şunu versem sanki daha çok vurur. Tamam. Şimdi benim köyümde iki tane çiftçi var mı abi? Sera var, Mert var. Bir de Mills varmış. Tamam. Mills bunlarla uğraşsın. Mills sen yemek yapma. Terbiyeyle de uğraşma. Başka terbiyeci kalmıyor lan. KY'de inşaat, maden, aşçı. Tamam. KY ile Sera, aşçı. Hatta Lama ile Max de aşçı. Lama'yı ben bir salayım abi. Max aşçı olarak kalsın. Gerçi yok. Şöyle yapalım. Nerede kim? Max sen onu öldür. Max gel bunu öldür bakalım. Vur Max. Max vurla. Max. Donat. Ha, Max serbest abi. Mert. Şimdi Max'ten ben avcılığı alsam. Max aşçı, maden, inşaatçı bu. Çiftçi var var. Tamam. Herkes biraz biraz şeyler iyi yapıyor. Bebek. Hem bundan sonra burada yatıyor. Güzel oldu ha. Bak bunların da derecesini düşüreceğiz. 5 değil oğlum. Tamam. Bunlar burayı eksi 9'a getiriyor. Şunu kim yıkar? Lama. Gel şunu yık. Sonra buraya bundan yapacağız abi. Lama. Şuraya şunu yaparsan çok memnun kalacağım. Bir de buraya ışık atayım ben birkaç tane. Buraya da atalım. Şunu yapabilirler mi acaba? Şuraya atsak. Lama bunu yapabilir misin? Deneyelim bakalım be. İyi, şu an bayağı kalabalığız ya. Bayağı bayağı insanımız var. Ha yapıyor. Bunu da bitiririz. Bunu bitir. Yapıyor yapıyor, gayet iyi. Tamam, o zaman şimdilik yemeğim 25 tane var benim. Bunu yeniden yüklüyoruz. Buraya 1. Yeniden yükle 2. Şöyle atabilirim. 3. Bu da dördüncü olacak. Bununki de şuraya gelse kasap masası sola koysak olmuyor burası ama. Bunu da buraya atacağız. Bunu şuraya. Şunu şuraya. Şunu Buraya, bunu buraya, bunu da buraya atacağız. Kasap masası sığmadı. Bir tane orada olsun. Tamam, bir tane orada. Yapacak şey yok ama şunu yıkıver. De buraya ışık at. Sonra şunu yap. Transport Animal Pod Crash. Geyik. Durum aracım kurtar bakalım bu geyiği. Alalım. Bu arada araştırma demircilik bitti. Plaka zırhı yapabilirim. Oradan böyle gidebiliriz. Ya da şuradan kurşun geçirmez yelek falan yaparım abi. Oradan olur. Tamam. Şimdi arkadaşlar alan depo alanı. Burası aha da böyle depo. Hepsini temizle. Sadece yiyecekler. Tamam mı? Yiyecekler ham madde olarak da bunları koysalar mı? Tamam. Bunları da koysunlar. Bitkileri buraya değil de yiyecek hamçı olarak şey değil mi? Aynen. Tamam. Yiyecekleri buraya getiriyoruz. Buradaki depodan da yiyecekleri ve bitkiyi kaldırıyoruz abi. Taşıyın bakalım aslanlar. Şimdi Sera sen bunu yapamazsın. Max yapacak. Nasıl lan? Max gel taşı bakayım. Max gel taşı. Bunları hep buraya bir götür. Buraya bir götür. Buraya götür. Çalışmasan olmuyor mu lan? Bunu getir buraya. Bunu getir buraya. Tamam. Bunu getir abi. Birazcık küçük bir alan oldu burası ama oldu. Bunu taşı. Max sana yemek yedireceğim. Birazcık dayanırsan. Güzel yemek işlerini şöyle bir çözdük. İyi kötü. Homojeni de buraya mı getiriyorlar? Vay. Tamam. Taşıma işleri buraya geldik sürece hiç problem yok. Şimdi bundan sonra yemek işleri burada yapılacak. Nice. Şimdi sen buraya gidebilirsin. Sen de buraya gelebilirsin. Sen buraya gel. Sen de buraya gel. Taş kırma şurada olsun. Dur. Şunu iptal ediyoruz. Şunu buraya yüklüyoruz. Şunu da şöyle koyduk mu? Tamamdır ya. Buraya da bir tane masa. Şimdi şunları taşıyacağız. Şimdi bu masalar bir tane burada olsa bir şuraya sandalye, şuraya sandalye, şuraya sandalye, şuraya masa olacak. O zaman şöyle koyuyoruz abi. Getir bu masayı da böyle koy. Bu masayı getir. Böyle koy. Oh, bu gıcık ya. Yenisini yaptırsam mis gibi de öyle uğraşınca biraz tabi insanın zoruna gidiyor. Şunları taşıdık. Sıra burada. Böyle, böyle, böyle ve böyle. Taşıma işleri evet birazcık ama. Şimdi şuraya masa. Girişi ellemeyeceğim. Şuradan da masa atacağız. Şöyle, şöyle bir oturuş, bir koltuk. Şuradan da iki tane. Bence herkes için burada oldu gibi sanki. Şöyle yani iyi kötü. Şuralara da bir tane atayım. Belki şuralara birer tane at. Hadi buralara da birer tane at. Böyle kafeteryamız olsun. Tamam. Şu yapıyı birazcık daha arttıralım. Şöyle buralara da birer tane atalım. Şimdi mor floor geldi mi acaba? Zemin. Nice. Bende ne var şimdi? Mermer var. Mermer değil de parke olarak ne oldu? Ziyafet. Tamam, bir şey olmaz. Şu tilt'i böyle şuralara atayım değil mi? Yani bunları gelip yapsınlar ki buradan daha çok ürün alalım. Buraya da atıyorum. Buraya da atıyoruz. Şöyle. Bunları da atıyoruz abi. Yani oldu gibi. Şimdi bunlar iyi güzel de bir güzellik falan veriyor mu Bundan yapmak diyorum mesela şurayı. Burayı full böyle tahta. Hoş durur da işte bak şurayı neden yapamıyorum abi. Parke ne atacağız oraya? Buraya hiçbir şey atmayacak mıyım ben gerçekten? Hasır. Bundan yok. Hiçbir şey taşımayacak mı abi buralar yani? Ağır. Ne al beton. Taş fayans. Çelik fayans. Başlarım ama. Burası şimdi nasıl olacak ya? Zemini düzleştir. Pürüzlü taş zemin belirtmeli. Mesela burası, burası, buralarda var. Ama buraya benim bunu koyamamam çok aptalca ya. Neyse artık orası da öyle dur. Mert birazdan uyanacak. Max'ına bir artık takıl. Garaja kalsın madem, ne diyeyim artık. Yemeğim var. Bu iyi bir şey. Kurtardığımız hayvan bize katılmış. Bir tane hayvan var zaten. Ne yapıyorlar? İnşaatları yapıyor. Bunları bir bitireyim ya. Yine şunu alsam yani bundan sürekli kan alıyorum ben. Koloniye katamıyoruz. Kalk lan yerine yat. Mis neyin var? Sol bacak. 4000 odun olmuş abi. Şu adamları şeye ver. İnşaattan anlayan başka kimse yok. Lama. Ha tamam. Tek inşaat işi lamada olduğu için. 8 saatleri kalmış bunların. Bebek. Tamir edemiyorsun buna. Aynek taşı bek. Taşı. Sana sen bebeksin. Çalış. Taşı taşı taşı. Buraları hep taşı. Niye? Taşı. Yani Foxy'nin de uyanması lazım. Aha bunlar şimdi uyanacak. Sen mi uyan bakalım Mert. Sen de uyan Foxy'ciğim. Foxy direkt mevzulara başladı ha. Ferinden moralleri de yükseldi. Saldırı. Neden? Süre hazırlanacaklar. Bir savunma hazırla ya da sen saldır. Ben saldırabilirim. Foxy gelsin Mert. Bebek de gelir. Lama, Mek, Seraja, Meraja, Mil, Saye, hepin. Hadi. Hadi gelin bakayım. Bunlar nerede hazırlanacak? Orada hazırlanacaksa biz onları buradan vururuz aslan parça. Hadi. Hazır mıyız? Hadi yürüyün. Hadi yürüyün. Heh, sıkın bakayım buradan. Böyle. Buradan vurursunuz lan. Vurun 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 vurun. Öldürmeyin ama. Bir iki tanesini ben bunların esir aldım. Hemen hepsini öldürüyorlar ya. Şöyle bir gelir miyiz içeri? Buradan sıkarız. Hiç hasar almadan geriye doğru. Hiç hasar almadan, hiç hasar almadan. Aferin aslanlar. Bunlardan bir iki tanesi düşse olacak da. Böyle geri gelelim. Zaten hepsi bayağı hasar aldı bunun. Biri öldü. Fena vurdular ha. Lan öldürmeseydiniz iyiydi. Şöyle bir geri. Biri düşsün bunların yeter. Hepsini öldürüyorlar ya. O da öldü abi ya. O da öldü. Bunu öldürmeyin lan. Öldürmeyin lan. O da öldü abi. Yapacağım hiçbir şey yok. Hadi serbestsiniz arkadaşlar. Aa dur. Lama. Mert yemeği bırak, acil lamayla bir konu. Bu arada bir... Tamam onlar bize saldırsın. Vurun aslanlar. İlleri vurursunuz herhalde ya bu kadar adam. Mert lamayı ikna edemedin mi? Tamamsınız. Ve şu serbest. Gel abi. Gel burada kesim. Ya ben gelecektim saldırmaya. Siz niye bana saldırın? Mert sakinleştiremedi. Mert bir daha şununla konuş. Bunu gömün. Herhalde saçma sapan işlerle uğraş. Lan ne demek umudu kesti? Sera sen gidebilirsin de Foxy nerede? Hala göremiyorum. Ha, aşağıda. Mert bunu bir sakinleştir de yoksa döveceğiz. He? Hareket çılgınlığı Sera. Şunu da bir sakin. Deprem oldu. Deprem nerede oldu? İyi, burada olduysa ben yok. Mert şu hariç herkesi sakinleştirdin. Neyse, herkes işini gücünü yapıyor. Şu an daha zehirlenmesi. Yapacağım bir şey yok. Bak böyle daha iyi oldu. Hemen böyle gelip çıtır çıtır yemekleri yapıp etleri koyup yapı yapı veriyorlar. Buraları da yavaş yavaş bitirirlerse güzel olur. Bundan bir tane de buraya atayım. Aa, size ben bir de eğlence çeşitliliği yapayım değil mi? Canım arkadaşlarım. Şöyle şundan atabilirim mesela. Şöyle ahşap 2, 4. Ha gerçi oraya olmaz. Şu ağacı bir kesin. Buraya yapabilirim. Şöyle ayrı ayrı. Şöyle oturun takılın abi burada. Güzel. Güzel güzel üstümüzü inşaatı devam ediyor. Şunu öldürmesek iyiydi ama öldürdük abi. Ya sizin neyiniz eski? Heh, Curumara neyin eski abi? Ne abi %70-80 yani. Neyin eski? Ağlama hemen ya. Neymiş bu ya? Araştırma, yeni araştırma seçmişim. Şey üretebiliyorum değil mi artık? Şu üretim kısmında nerede? Bunlar değil. Demirci tezgahı. Üretebiliyoruz bundan. Bunu nereye koymalı? Şurada olsun. Bir tane de sandalye vereyim buna. Yani şimdilik böyle idare etsinler. Görev geldi abi. Oo, değişik bir şey veriyormuş. Mükemmel diyor. Eşya zulasında. Gider miyiz acaba kıyafet almak için? Bir tane eşya için yok. Max neyin var ya? Sera tarafından reddedildi. Abi sen manyak. Allah Allah. Tabii ki de reddedilecek. Sera ile senin ne işin var? Lama madem seni temizledim abi. Ama daha yeni gelmiştiniz ya arkadaşlar. Oo, avg var lan. Şimdi sen Max gelme. Nereye yatarız abi? Şuraya yatarsak güzel olur da direkt gelecekler mi? Bekleyecekler mi? Yok. Bunlar direkt gelen tayfaysa buraya yatarız abi. Gelin bakalım aslanlar. Bizimkiler vururlar la. Çok iyi vururlar hem de. Terim var çünkü. La hemen öldü herif. Bir daha öldü. Bunlar şimdi kaçacaklar. Düşsün sadece ya. Öldürmeyin. Gelin bunu da öldüreceğiz arkadaşlar. Öyle kaçması yok. Durumora git. Öldürtmeyin lan bunu. Aya git. Öldü abi o da ya. Serbestsiniz arkadaşlar. Siz de serbestsiniz. Bu silahı alıyoruz. Yani şu cesetleri gönderteceğim sizlere. Alalım bunları, ne olur ne olmaz. Bunları da alalım. Taşınacak yani. Çürür yakında yerler bunları öldürürler. İyidir. Yemek ne oldu yemek? Foxy sen gel şunları bitirteceğim sana ya. Sen bir burayı yap da. Max tün tıkınıyor. Mert gel. Şimdi ekmeyecekler bu süreçte onları. O yüzden ben yaptırmamak istiyorum aslında bunlara da burayı bitirince yaparlar mı? Sanırım yaparlar. Çünkü yemeğim çok az. Şimdi arkadaşlar ben sizden birer tüp kan alsam. Nasıl fikir? Gel abi. Bebeği ellemiyoruz. Sen gel abi. Deraja gel abi. Dark gel abi.
Hazır tütününüzü de içiyorsunuz siz. Yani şu hayvanla uğraşmayın da şu bebeği öldürek ya. Neyse Foxy sen orayı bitir de hadi ondan sonra iş yapalım. Şu Max'le bir gel sakinleştir. Gel bir de kesim yap. Bebek de iyileşti. Yani ortamı yapıyoruz işte. Birazcık sabrederseniz inşaatçılarımız çalışmakta. Bura öncelikli olsa aslında çok güzel olacak da. Bebekçim şuraya gel bir temizle lan. Ha oralarda ne yapıyorsun oğlum? Şurayı da bir temizler miyiz? Kan işlerini de bir temizleyiver kral. Bunları falan hep bir temizleyelim abi. Oğlum bebek bebek. Depoyu bir temizleyelim. Niye temizlemiyor? Oğlum orada kusmuk var. Neyse. Bu ne abi? Herkes her yere kusu verdi. Ben anlamadım. Tamam burada yiyecek bir şey kalmadı. Bir sonraki işim hastane inşa etmek olacak. Ama önce şuraları bir yapsınlar. Max iyileşti. Foxy ya şu tarlayı bir yapsanız daha güzel olacak bizim için de. Artık ne diyeyim? Lama da basit yemekten. Foxy gel buraya. Lan al bunu. Manyak. Yani 80 tane yemek var. Yemek daha da yapılıyor. Güzel. Abi kobra avcılık bebek diyor. Bebek nerede? Sık bakayım buna bebek, vurursun sen. Geri doğru da gel tabi. Sık sık sık. Biraz saldırılar yedik de saldırılar çözebiliyoruz. Merhaba Sert. Tamam. Yeri için yeri yap. Foxy be. Şunları bir bitiriver. Zaten her yeri tedavi. Şunu yap. Böyle temizleyiver be. Şunu bir taşı. Şunu taşı. Şunu taşı. Şunu taşı. Şunu taşı. Şunu yap. Mis gibi ya şu an her şey. Lama sen niye bununla yapmıyorsun? Bununla da yapmıyorsun. Hiç kimseyle yap. Anlamadım. Mails yapmıyor. KY yapmıyor. Kimse kimseyle harbi takılmıyor. Anlamadım ben bu işi. Bir de şu depoyu bir temizleseniz mi arkadaşlar? Bebek gel bakalım. Şuraya gel. Lan niye kustun? Ben burayı temizledikçe adam kusuyor ya. Ne oldu lan? Abo. Elektrikte bir sıkıntı yok değil mi? İyi bari. Haydi bataryalar da tamam yemeğini ye. Buraları bir temizleyelim arkadaşlar. Yemek bu arada bitecek birazdan ya. Şuraya gel. Bebek nasıl düştün lan? Bunlar nasıl düşüyor ya? Hayır gel bunu al. Dark Future gel bunu al. Ha şöyle kaynak var bakayım. Gel bunu da yap. Bunları bir getir ya. Tarlayı yapmayacaklar yani, benim korkum o. Ne oldu lan? Haydi elektrik. Şimdi de karanlık diye tribe girecektim bunlar. Oh be. Bak hiçbir yere ekilmiyor hiçbir yere arkadaşlar. Alo. İnşaatçı kim var? Mert. İnşaattasın aslanım. Hayır inşaata vermeyeceğim de Mert'i inşaata vereyim. En azından bitirir oraları. 101 tane yemeğim var. Güzel yemek yemek çok. Ne yapıyor? Foxy onu bitir. Onu bir bitir hadi de. Şunu bir yapar mıyız? Şunu da bir yapar mıyız kral? Şunu da bir yapar mıyız? Şunu da bir de şunu yaparsak. Tamam git ne yapıyorsan yap. Yani yangın da ne yapayım? Buraları acilen yapılması lazım. Çok acil. Bu arada bütün sonsuza kadar yap. Tamam. Ben sizden bir tane daha çeksem. Ver abi. Ver abi. Ver abi. Zırh yapamıyoruz değil mi? Simple hat. Tamam yapmayayım şimdi. Şimdilik hiçbir şey yapmıyorum abi.
Ama sana da operasyon verdik. He, Mills. Mills abi gel. Seraja gel. Bundan çıkartıyorsunuz mu kankayı bu orta? Ne zaman kaçacaksın lan? İnfaz et. Bir şey olmuyor. Serbest bırakınca da bir şey olmuyor. Homojen. Gardiyanlar gelmezden gelecektir. Bir vampirin homojen seviyesi düşük olduğunda bu mahkumla beslenebilir. Kan veren diğer mahkumlarla. He. Öyle daha mantıklı. Ha, şunları yapın aslanlarım ya. Heh. Abo. Yansın ya. Ne diyeyim artık yani. Alan. Bura ev değil. Sıkıntı yok arkadaşlar. Gidin. Yansın. Yapacak bir şey yok. Mezarlar yanarsa yanar. Ha, şuraları bir bitirin. Bak hemen 80'e in. Bebekçim. Şunu bir temizle. Temizle lan. Kusmu gel bakayım. Temizle. Bunları da temizle. Senin sosyallik ne oldu la bu arada? Oo, senin dövüşün akıyor ha. Buralara bir eksinler biçsinler güzel güzel. Buralara bir yapın yapın. Tamam. Şimdi sen inşaattan alındın Mert. Birazcık yemeğim var, onu da yapsınlar bari ya. Bu arada şey kimde? He, Rumara şu an sadece araştırmaya fokus. Hiç yapmamış ama araştırmaya fokus. Aşıma da yapma, sen sadece araştırmaya fokus. Max sen aşçısın, dur şimdi. Dark Future aşçı. K'ye aşçı. Mills Miss çiftçi. Sera aşçı. O zaman Seraja aynen. Seraja sen taş kır maş kır bir şey yap. Güzel. Farmımız oluşuyor abi. Mert buraları full bir eker içer ayarlar. 4 bir ava da sanki gerekecek gibi av yap. Seraja'yla bunları yapamıyoruz. 0.21 ne öyle? Buna da yapamayan. Foxy ne yapıyor abi? Fox bebe eğitim veriyor. Ne eğitim veriyorsun lan? Oo, nişan veriyor. Aferin. Foxy geliyor çıt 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 çıt. Max etrafı temizliyor. Aferin lan. Elder Tumbler'lar da. Ben bunları ne yapayım? Fillere yukarı gidip saldırmasak mı? Manyak gibi et çıkar ha filler. Bunları avlayabiliriz. Şöyle bir bakıyorum ama. Yani şu fil kabilesini evcilleştireyim. Keserim. Ama bunları yapın. Bunları yapabiliyoruz mu abi? Yapabilen varsa buyursun yapsın. Foxy ne yapıyor ya? Ha, Foxy düşmüş. Hayır, sende inşaat var mı? Aşçı, inşaat falan da var. Anladım hocam. Ha dur lan, bura kaç derece? İçerisi 21. Tamam. Yani şimdi burada bozulacak bir şey yok. Max ne istiyorsun ya? Serin neresi serin oğlum? Keskin acı için yapacak yok. Allah Allah. Ne yapayım yani? Foxy'nin neyi var ya? Heh, Mertek aferin aferin. Şimdi sanırım bu düzleştirme işlerine mi girişecekler? Ne yapacak? Luma nerede abi? Abi ama lan daha yeni ya. Daha yeni ya. Sera da yok anasını satayım ya. Gelin. Şöyle gelin bakalım. Sera sen de gel. Yani bunlara vuracağınız. Kırıyorlar ya bir de. Gelin şöyle bakayım. Lan gelin böyle. Heh, gelin dışarı. Bebek serbest. Öldürün. Öldürün. Gelin şöyle. Burada yaşayan yok. Serbestsiniz abi. Tahtalarım ya. Hep okul ya. Okul ne alıp veremediğiniz var abi okula ya. Anlamadım bu işten bir şey ya. Hareket çılgınlığı Mac. Yo, hiçbir şey yok. Max sakinleştirdi. Oğlum bebeği kurtarın. Bebeği bir tedavi et. Ne diyeyim şimdi ben ya? Bunlara bak. Ne böceklerle uğraşıyor. Nice. Buradaki nereye yapıyorlar? He. Tamamdır. Hadi gidin. Ha, bunu yıkacağım. Canım benim ben. Butcher iyileşmiş. İyi, az kişi kaldı. 6. Az çıkıyor lan. Es taşırlar abi. 30 yemek işte hiç hoş değil bu. Şu Filleri gidip öldüreceğiz. Curumora gelmesin. Seraja gelsin. K'ya gelsin. Gelin lan. Gelin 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 gelin. Hepiniz. Bakın bakayım. Gelin böyle. Şu bir. Şöyle geri. Şuna. Hadi. Şuraya. Bebek sen bunu avlayamıyorum. Foxy saldır. Serbestsiniz arkadaşlar. Seraja sen bunu yapamıyorsun. Sen şunu avla. Foxy öldürdün mü? Tamam. Şimdi kim yapar? Sera yapar. Sera gel. Koş. Rumora'nın kurtarılması mı gerekiyor? Bilmiyorum, değişik şeyler dönüyor. Sera getir kes abi. Koy. Yenisini kes. Getirdiler mi hepsini? Oh mis. Yangından kaçma ne? Ateşten korkuyor abi adam ya. Şaka gibi. Kaç yaşında adamsın oğlum sen? Ne korkması ya? Sera'yı da ölümsüz yaptırayım mı ki? Yani bilemedim. Sera'yı ölümsüz yapsam mı yapmasam. Ama 900 tane. Bir tane daha keseceksin şimdi değil mi Sera? Evet. Yukarıda başka yok. Şunu nasıl alırız? Mert tamam sen söndürme ya. Şu cürüf erit işini de. Şunu gücü var abi. Cürüf erit sonsuza kadar varsa gelip eritsin. Yemek yani 1200 yeter. Sen de gel bebek. Max falan siz bir gelin bak. Hayır sen de gel. Gelin lan. Şu fili de kestireyim abi. Ondan sonra da ne yapıyorsak yaparız. Geldiniz mi? Vurun. Vurun arkadaşlar. Serbestsiniz. Bunu taşıyoruz. Max. Max'e kesim yap. Filler direkt ölüyor abi. Fillere hiç aman vermiyor. Çatır çutur fil kesiyorum. Bak burada da filler var. Rumora iyileştin mi lan? Oğlum gelip silahını alsana. Güzel etraf falan tamir ediyorlar abi. Hoş. Bir sürü de etimiz var. Max kestin mi la? Max'in kesmiş hali bu kadar mı? Tamam. Foxy ne yapıyor? Foxy nereye gidiyorsun lan? Hiç umurumda değil abi. Siz huntinginizi yapın. Foxy bunu parçalamaya mı geldin lan harbiden? Şunu bir taşır mısın? Bebek gel bakalım. Curumora neredeydi o? Şuradaydı. Curumora gel bunu taşı. Lama gel bunu taşı. Max. Şurada bir yerde de vardı sanki. Max gel bunu taşı. Seraja gel bunu taşı. Foxy. Foxy ile gel bir kaynat. Herkes şunları bir taşısın da. Bunlar lazım olacak. Tamam ya hani şu an iyi gidiyoruz. Bebek gel temizle. Sana buraları hep temizleteyim lan. Yok gel gel. Ben şu Foxy'yi de ölümsüz yap. Mert'in genleri şu anda genleri tamamen yenilenmeden önce Zeno germini implante ederseniz bu onu öldürür. Hayır. Max yapabilir mi? Max'in genleri şu anda yenilenmiyor. Allah. Büyüsün bakalım Max'in genleri. Max'i orada kurtarırlar abi. Sen şuralara bir temizle. Hep bak pislik buralar. Niye kusuyorsunuz abi ya? Yeter ama da kusmayın artık. Bebek gel gel. Buraları hep temizleteceğim sana. Ama şuraya da gel. Buraya da gel. Gel gitme gitme. Slime slime bak kan man var burada. Hep temizle bunları. Kaya molozu falan filan. Bunları da. Bunları da. Bunları da abi. Bunları da kral. Hemen yemeğini al ye. Gel. Tamamdır aslan. Şimdi şu içeriği de temizlettik mi sana bitti gitti. Bebek niye yattın lan? Gel lan buraya. Temizle abi. Etrafı bir temiz olsun. Kusmayın oğlum. Daha yeni temizledim oraları ya. Allah Allah. Allah Allah. Daha yeni temizledim arkadaşlar ya. Yapmayın. Depoya kusmayın en azından. Foxy şurayı yapsanıza ya. Bu basit iş olarak mı geçiyor acaba? Basit.
Lama da basit. Tamam. Neyin var oğlum ya? Sağlık, gıda zehirlenmesi. Bu mu yani senin derdin? Bebek gel. Gel bakalım bebek. Temizlenmiyor abi bu ne ya? Sera'nın uykusuna var. Max'in de uykusuna var. Tamam. Endemik hayvanlar. Bu ne lan? Bir tane goril gelmiş abi. İyi iyi. Goril gorildir. Hayvancılık kimde var? Terbiye. Mills. Yaparsan yaparsın. Buraya kusmayın bak. Vallahi mevzu çıkar ha. Max'li. Allah Allah. Abi nesi var ya bu yemeğin? Size etten yemek yapıyorum ya. Etten yemek yaptırıyorum adamlara ya. Şaka gibi. Curumora şunu bir tedavi etsene ya. Bera hamile sonunda ya. Gel temizle kanka. Buralarda falan var. Gel. Heh, verin. Ha bebe düşmüş mü? Bebeğe yemek ver. Foxy neyin var ya? Yeter ya. Şurayı temizle. Foxy bir daha düşersen vallahi mevzu çıkar ha. Taşı. 8 kan paketimiz var. Burunu paramparça abi. Al işte. Buradan birer tane kan alacağım. Şimdi bir tane alacağım. Başka var mı? Feraja'dan da bir tane alacağız. Bir tane almıyoruz. Başka da kimse yok zaten. Tamam. He, lama var. Lama senden de alacağım. Curumora. Şuna bir operation. Curumora şuna bir operation. Lamaya yaptın operation'ı zaten. Tamam sen yat. Mills de gitti onun operation. Ben anlamadım. Değişik bir kan sistemi. Tamamdır. Güzel. Kanlarımız da birikiyor. Bunlar da çıkıyor. Foxy sen ne yapıyorsun? Kan yo. Tamam yemeğini yedin abi. Ne yapacaksın? Düzleştirme işi o kadar zor mu ya? Araştırma makinecilik. Helal lan sana. Ateşli silahlara geçelim mi? Ölüm uyku bak bunlara da yapabilirim. Bunlar da önemli. Paketlenmiş yemek falan. Protezler. Daha bunlar falan da lazım. Harita gitmem lazım. Her şeyden önce. Şu ateşli silahları bir yapalım. Şurada emirler iptal et. Yani şu alan düzleştirme işi çok yoracak bizimkilere. Onun yerine ben direkt bir yere bir şey yaparsam daha mantıklı olacak gibi geliyor. Mesela ne kadar toksi taş yok. He. Hangi taştan varsa yap abi. Arduvaz sonsuza kadar. Ne var ki zaten taş? Arduvaz var şu an. Bunlar ne? Mermer. Kalker yok herhalde. Mermerli arduvaz var. Tamam. O zaman tekrardan bir iş yapalım. Luma sen aşçılık da yapabilirsin. Foxy sen bunlarla uğraşma be. Sizin çok kötü çünkü bunlar. Sanat belki olabilir ama şimdilik değil. Sen bunlarla da uğraşma. Foxy inşaatla uğraşır. Çiftçilik de verebilirim aslında. Şimdilik vereyim de dursun böyle. Tamam. Şimdilik böyle durabilir abi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Abone olup aşağıdaki tuşlara basarsanız çok güzel olur. Yorum yazarsanız etkileşim olur. Katılırsanız da olağanüstü olur diyerekten kapatıyorum. Hoşçakalın.